Herkese selamlar, hoş geldiniz beşinci sınıflarım, hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizlerle beraber birinci dönem ikinci yazılı hazırlık dersindeyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sınav senaryoları var biliyorsun sevgili arkadaşım. Bu senaryolardan bir tanesini aldım, yamacımıza getirdim. O senaryoya göre sorularımızı hazırladık ve sizleri bu sorularla sınava hazır hale getirip yüz almak üzere bu dersin sonunda uğurluyor olacağız. Eğer hazırsan pamuk eller kaleme, hadi başlayalım şu soruları çözmeye. Hadi gidip yüz almaya hazırlanalım diyoruz. Gelsin efendim ilk sorumuz. Yukarıda verilen şekilde O merkezli çemberin çapı on altı santimetre. M merkezli çemberin çapı ise yirmi santimetredir. Bak böyle aralarda çap vurgusunu yaptım. K noktası iki çemberin kesiştiği bir nokta olduğuna göre O K M üçgeni kenarlarına göre nasıl bir üçgendir? Güzel bir üçgendir. Cevabını yaz. İkinci soruya <laughs> geç. Hayır hayır öyle yapmayacağız. Hemen bir saniye. Soruya şuradan başlamak istiyorum. Ya çap bilgisi vermiş. Bizim çap bilgimiz var ama bizim asıl böyle ihtiyacımız kimle görülüyor? Yarı çapla. Çapı on altı santimetre ise yarıçapı nasıl bulunur? ikiye bölerek bulunur. Hemen gelip kenar, kenarda on altıyı ikiye bölüp O merkezi çemberin yarıçapını bulabilirsin. on altıyı ikiye böldüğün zaman cevap ne gelir? Hocam on altıyı ikiye böldüğümde sekiz gelir cevabını verirsin. Ha bu O merkezli çemberin yarıçapı sekiz santimetredir. Hemen altına notumu aldım. M merkezi çemberin çapı ise yirmi santimetredir. Bak bu sefer yine çap bilgisi vermiş. Bize yarıçap lazım. yirmiyi ikiye bölersin, onu da şu kenarda yapabilirsin. yirmiyi ikiye böldüğünde ne gelir? on gelir. Hocam kenarda yapmaya gerek mi var ya dersin. Hatta böyle yükselebilirsin. yirmiyi ikiye böldüğün zaman da M merkezi çemberin yarıçapı on santimetre olarak bulunur mu? Bulunur. Benden ne istiyor? Bu K noktası diyor ikisinin kesiştiği noktada diyor. Buradan hareketle O K M üçgeni oluşturdum diyor. Merkezleri aldım diyor. Bir de bu kesiştikleri noktayı aldım. Bu üçgenin kenarına göre nasıl bir üçgen olduğunu bana söyle diyor. Hemen söyleriz. Hokus pokus yapacağız. Hokus pokus nedir? Ya bir üçgen oluşturalım. M merkezi noktadan K noktasına gidiyorum bak. Hop birik buraya geldim. Ya bu K noktası benim M merkezi çemberimin üzerinde mi? Evet. O zaman M'den gidip K'ye ulaştığımda benim aldığım yol yarıçaptır. Y, M merkezi çemberin yarıçapı ne? on santimetre. Hemen gel notunu al. Burası on santimetre. Tamam. Şimdi bak O K M üçgenini oluştur diyor ya. M'den hareketle O'ya da gitmemiz lazım bak. Hop M merkezinden O'ya gittim. Ya bu O noktası diğer çemberin merkez noktası ama aynı zamanda M merkezi çemberimin üzerinde bir nokta. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman burası da M merkezi çemberimin yarıçapına eşittir buradaki uzunluk. Hop birlik şöyle. Pardon. Şunu değiştirelim. Burası da on santimetre olarak bulundu mu? Bulundu.
Bak gözümüz aydın. İki tane on santimetre geldi. Yani bizim üçgenimizin iki kenar eşit. Üçüncü kenarda eşit olursa ha diyeceğiz eşkenar üçgen. Üçüncü kenar eşit olmazsa o zaman bu nasıldır? İkizkenar üçgendir diyeceğiz. Bu sefer de O ve K noktalarını birleştirmem lazım. Renk değiştirelim. Kızlarımız için pembe rengimizi alalım. O'dan hareketle K'ye gittim. Efendim O merkezi çemberin üzerinde bir noktadır bu K noktası. O'dan hareketle gittim. Ha o zaman bu arkadaş O merkezi yarıçapın O merkezi çemberin yarıçap uzunluğuna eşittir. Buradaki pembe doğru parçası. Hemen bakıyorum. O merkezi çemberin yarıçapı neydi? sekiz santimetreydi. Hemen gel notunu tut. Burası da sekiz santimetre. Tüh be, burası da eşit gelseydi ne olacaktı? Eşkenar üçgen olacaktı. Ama bizim elde ettiğimiz arkadaş iki kenar uzunluğu eşit, bir kenarı bundan farklı. Dolayısıyla bizim elde ettiğimiz arkadaş bir adet ikizkenar üçgen olarak bulundu mu? Bulundu. Gelip böyle soruda yazarsın. İkizkenar üçgen deyip havana atıp geçersin. Sorunun başında dediğimiz güzel bir üçgendir deyip yoluna devam etmek de iyi bir fikir ama sınavda uygulama. Ee, sınavda yapmak tehlikeli ve yasaktır. Gel şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuza geldiğimiz zaman efendim koskoca bir sayı vermiş. Yukarıda verilen sayının okunuşunu yazınız. Okuruz. Hemen okuyalım. Nasıl okuyoruz ama okumaya dalmadan önce hatırlamamız gereken şeyler var. Efendim sayılarımız sağdan başlayıp üçerli üçerli gruplanıyordu. Bu grupların her birine ne diyorduk biz? Bölük diyorduk. En sağdaki yakışıklı bölüğümüz kimdi? Birler bölüğü. Sonrasında binler bölüğü, sonrasında milyonlar bölüğü. Ve biz sayılarımızı okurken soldan başlıyoruz. Buradaki yazan arkadaşı okuyup hop bidik bölük adını söyleyerek diğer bölüğe atlıyorduk. Yani yüz doksan sekiz milyon. Buraya geldim. Binler bölüğünde sadece bir yazıyorsa bunu bir bin diye okumuyorduk. Nasıl okuyorduk? yüz doksan sekiz milyon bin iki yüz elli altı. Bu şekilde okuyup bitirebiliriz. Sayımızın okuduğumuz şeklini yazalım beraberce. Hop şurası yüz doksan sekiz milyon bin iki yüz elli altı, iki yüz elli altı. Bu şekilde yazdım okunuşunu. Tamam mıdır? Tamamdır. Okunuşunu yazan güzel insan. Yani sen, yani sınıfımızın prensesi veya sınıfımızın paşası. Kızlarımıza prenses, erkeklerimize paşa diyoruz. Bu arkadaş bu sefer okunuşunu verdim diyor. Bu sayıyı yazar mısın demiş. Yazamaz mıyız? Yazarız. Hemen gel. elli bir milyon yüz dokuz bin üç yüz otuz altı sayısının yazılışını istemiş. Yazarız. elli bir milyon. Hop elli birimi yazdım. Sonra bak milyonlar bölüğünde işim bitti. yüz dokuz bin. Ya milyon binler bölüğüne gel diyor. yüz dokuz yaz diyor. Hemen geldim bak yüz dokuzumu yazdım. Sonrasında üç yüz otuz altıyı yaz. Soruyu bitir. üç yüz otuz altı. İçime sinmedi, merak ettim. Hemen şu sayıyı okurum. Yukarıdakiyle teyit ederim. elli bir milyon yüz dokuz bin üç yüz otuz altı sayısı. elli bir milyon yüz dokuz bin üç yüz otuz altı sayısı. Burada okunanla benim yazıp okuduğum aynı mıdır? Aynıdır. Üçüncü soru gelsin mi yamacımıza? Hadi gelsin üçüncü soru.
Hocam yine koskocaman bir arkadaş vermiş bize. Bu verilen sayıyla ilgili bir iki üç öncüllerimiz var. Hangisi veya hangileri doğrudur? Doğru olanları sormuş. Efendim bir kere hemen sayımıza bakalım. Bak üç, altı, dokuz. dokuz basamağa geçmiş. Yeni bir bölük açılmış. Bak burası birler bölüğü. Burası evet binler bölüğü. Burası milyonlar bölüğü. Sonraki yakışıklı da milyarlar bölüğü olarak karşımıza geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Bunu biliyorsan zaten bak soruda hemen okuduğumuzda tık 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 cevaplayacağız. Birinci öncüle geldim. on milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeriyle yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri toplamı üçtür. Sayı değeri neydi? Sayının gördüğüm haliydi. Basamaktaki değeri umurumda değil diyordum sayı değerinde. Saygı duyduğum haliydi. Ama burada on milyonlar basamağını bul demiş. Sevgili arkadaşım basamakları da hızlıca hatırlatayım. Birler, onlar, yüzler. Hop bidik binler, on binler, yüz binler. Hop bidik milyonlar, on milyonlar basamağı. Aha burası. on milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeri. Arkadaşım on milyonlar basamağında kimi görüyorum? üçü görüyorum. Hemen geldim buraya üçünü yazdım. Yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında burası. Yüzler basamağında ne yazıyor? Sıfır. Buradaki sıfırın sayı değeri nedir? Sıfırdır. Kendi halidir. Bunların toplamı üçtür diyor. üç ile sıfırı topladığımızda ne gelir? üç gelir. O zaman bu arkadaş doğrudur. Masam birazcık oynuyor. İnşallah bu sesler size çok yansımaz. İkinci öncüle geldiğimiz zaman milyarlar bölüğündeki rakamların toplamı binler bölüğündeki rakamların toplamından büyüktür. O zaman bana ne lazım? Milyarlar bölüğü. Milyarlar bölüğü buradaki en soldaki arkadaş burada gözüken sekiz ile iki var. sekiz ile ikiyi topladığımız zaman milyarlar bölüğündeki rakamların e, toplamını buluruz. sekiz iki daha burası on geldi. Binler bölüğündeki rakamların toplamından. Binler bölüm neresi? Bak binler bölümü de şöyle senin için sarıyla boyayayım. Binler bölümü de burası. dört, bir, bir yazıyor. Yani dört, bir daha beş, bir daha altı. Binler bölümündeki rakamlar toplamı ne geldi? altı. on altıdan büyük müdür? Evet. O zaman bu arkadaş da doğrudur. bir ve ikinci öncül doğru. Üçüncüye geldik. Bakalım sorumuz üçte üç yapabilecek mi? Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri basamak değerinden küçüktür demiş. Onlar basamağına git diyor. Birler, onlar, onlar basamağını hemen sizin için yine kızlar için pembe rengi alalım. Onlar basamağında kim var? Sıfır var. Sıfırın sayı değeri basamak değerinden küçük müdür? Bir kere sıfırın sayı değeri nedir? Sıfırdır. Sıfırın hangi basamakta olursa olsun fark etmiyor. Bak birazdan bir cümle kuracağım ama onlar basamağında sıfır çarpı ondan basamak değerine gelir. Hocam sıfırla bir sayı sıfır. Sayı değeri sıfır. Basamak değeri sıfır. Sıfır sayı değeri sıfır. Basamak değerinden küçük mü? Sıfır sıfırdan küçük mü? Hayır, saçmalamış bu arkadaş diyoruz ve doğru cevap bir ve iki olarak bulundu mu? Bulundu diyoruz. Sevgili arkadaşım sıfırı hangi basamağa koyarsan koy oradaki basamak değeri sıfırdır deyip dördüncü soruya geçelim mi? Hadi gelsin dördüncü sorumuz.
Aylık geliri kırk beş bin T L olan Büşra Hanım. Faturalar için üç bin iki yüz elli T L, ev kirası için on bir bin T L, ev masrafları için de on beş bin üç yüz T L ödeme yapmıştır. Sayıları böyle hızlı hızlı okudum. Sorun yok değil mi? Sen de böyle okuyabiliyorsun. Tamam. Hemen soruyu da okuyalım. Ödemeler sonunda Büşra Hanım'ın aylık gelirinden geriye kaç T L kalmıştır? İki yoldan çözebilirsin. Dersin ki ben kırk beş bin T L'den masrafları tek tek çıkartayım. kırk beş binden üç bin iki yüz elli T L'yi çıkartırsın. Sonra elinde kalan bütçesi neyse ondan kirayı çıkartırsın. Ondan sonra bir değer daha kalır. Ondan da ev masrafları için harcadığını çıkartırsın. E, bulursun. Sorun yok. Ama böyle çok uzun uzun gideriz sevgili arkadaşım. Ben diyorum ki sana bu arkadaşları bir masraflarını toplayalım. Sonuçta masraf ettiği şeyi çıkartıyoruz ya, aynı mantığa gelecek. Masraflarını toplayalım. Sonra aylık gelirinden çıkaralım. Yani üç bin iki yüz elliyi, on bir bin T L'yi ve on beş bin üç yüz T L'yi toplayalım. Hocam ben üçünü bir toplayabilir miyim dersen. Evet, üçünü bir toplayabilirsin ama ben hata yapmamak adına ikili ikili toplayacağım. Yani önce e, faturalar için harcadığıyla ev kirası için harcadığını toplamak istiyorum. Ev kiramız ne? on bir bin T L. Faturalar için ne harcamışız? üç bin iki yüz elli T L. Toplama çıkarma yaparken dikkat ettiğim şey nedir? Aynı basamakların alt alta gelmesidir. Basamak kaydırırsak yanlışlıkla Allah korusun hata yaparız. Hemen toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır. sıfır beş daha beş. sıfır iki daha iki. bir üç daha dört. bir olduğu gibi indirdik. bir. on dört bin iki yüz elli T L sadece fatura ve ev kirası için cebinden giden paradır. Bitti mi? Bitmedi. Bir de ev masrafları var. O zaman on dört bin iki yüz elli T L ile on beş bin üç yüz T L'yi de toplamamız gerekir mi? Tabii ki de gerekir. Bunları da toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır. beş sıfır daha. Ha burası beş. üç iki daha. Burası beş. Buraya geldim. dört beş daha. Burası dokuz. bir bir daha iki. yirmi dokuz bin beş yüz elli T L. kırk beş bin T L aylık geliri vardı. yirmi dokuz bin beş yüz elli T L masrafı var. O zaman şimdi son bir dokunuş zamanı. Bak bütün masraflarını topladık. yirmi dokuz bin beş yüz elli T L geldi. Aylık gelirinden yani kırk beş bin T L'den masraflarını çıkartırsak sorunun istediği cevabı buluruz. Hop dedik, aylık gelirimiz neymiş? kırk beş bin T L imiş. Paraya nasıl çöktük ama aylık gelirimiz neymiş diyerek kırk beş bin T L'den yirmi dokuz bin beş yüz elli T L'yi ne yapıyoruz? Şutluyoruz, gönderiyoruz. Hemen gönder. Hocam çıkarma işleminde de sağdan başlanır. Sağdan sağdan gideriz. Sıfırdan sıfır gittiğinde sıfır. Sıfırdan beş gider mi? Gitmez. Hemen git komşuya. Komşuya gittim. Komşu da yok ama matematikteki komşuluk öyle güzeldir ki eli boş göndermez. Bu da der ki komşumun ihtiyacı var. Hemen gideyim ben de komşuma sorayım der. Sıfır gider beşe, bir onluk alabilir miyim der.
beş de matematikteki komşular böyledir arkadaşlar. Hayırlıdır. Hemen çıkarır verir onluğu. beş bir onluk verdiğinde burada dört kalır. Onu not aldım buraya. Buraya onluk verdim. Buraya on geldi ama ihtiyacı olan buydu. Bu da onluğu ona verdiği zaman burada on olur. Buradan bir onluk gittiğinde burası dokuz oldu. Şimdi işlemi yapabiliriz. ondan beş gitmesini istiyoruz değil mi? ondan beş gittiği zaman burası beş. dokuzdan beş gitmesini istiyoruz. Burası dört. dörtten dokuz gitmez efendim. Komşuya gideriz. dörtten dokuz gitmediği için komşuya geldik. Burası üç oldu. Çünkü matematikte komşuluk ilişkileri güçlüdür. Komşu komşunun onluğuna muhtaçtır. Bu arkadaş onluğunu buraya verdiği zaman bu dörttü, on dört oldu. on dörtten dokuz gittiği zaman da sevgili arkadaşım ne gelir? Sanırım galiba beş gelir. Hop dedik, burası beş. üçten de iki gittiği zaman bir gelir. Yani bütün masraflar sonucunda elinde on beş bin dört yüz elli T L kalıyormuş Büşra Hanım'ın diyoruz ve güle güle harca Büşra Hanım diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Gelsin mi beşinci soru? Hadi gelsin beşinci soru. Bir çiçekçi elindeki iki yüz seksen sekiz gülü on ikişerli demetler haline getirip bir demet gülü elli T L'den satıyor. Yani iki yüz seksen sekiz gülü varmış. on iki, on iki, on iki demetlere ayırmış. Her bir on ikili demeti de otuz T L, elli T L'den satmış. Pardon, otuz nereden geldi? <laughs> Bu çiçekçi elindeki demetlerin yarısını sattığında kaç T L gelir elde eder? Ya bir kere kaç tane demeti var onu bilmem lazım benim. iki yüz seksen sekiz gülümüz varsa sevgili arkadaşım on ikişerli demetlere ayırıyorsak on ikiye bölerek kaç demet olduğunu buluruz. Doğru mudur? Doğrudur. yirmi ikinin içinde on iki yok. yirmi sekizin içinde on iki iki defa. iki kere on ikiden hop bidik burası yirmi dört geldi. Çıkartıyorum. sekizden dört gitti dört. ikiden iki gitti sıfır. Bu sekizi indirdim. kırk sekiz. kırk sekizin içinde on iki dört defadır. dört kere on ikiden bu arkadaş kırk sekizdir. Çıkart sıfır sıfır kaldığını görürsün. Demek ki bizim yirmi dört tane neyimiz varmış? Demetimiz varmış sevgili arkadaşım. yirmi dört demet. Ama diyor ki elindeki demetlerin yarısını sattığında. Yarısını satmak demek ikiye bölerek bulacağımız sayı demektir. yirmi dört demetin yarısı ikiye bölünerek bulunur. Bunu ka-, zihinden de ikiye bölebilirsin. Zihinden böl istersen. yirmi dördü ikiye böldüğümüz zaman yarısı ne gelir? on iki gelir. on iki demet ne olmuş demek ki? Satılmış. Demet satıldı. Hop dedik. Bitti mi? Bitmedi. Bize diyor ki bunlara sattığında kaç T L gelir elde eder? Efendim on iki demeti tanesini elli liradan satıyoruz. elli çarpı on ikiden buluruz işlemi. Peki sana bir kolaylık daha söyleyeyim mi? Sayı, böyle doğal sayılarla çarpma yapıyorsun. Baktım bu arkadaşın sayımın sonunda sıfır var. Bu sıfırı görme diyorum. beş ile on ikiyi çarp. beş ile on ikiyi kenarda da çarpabilirsin. on iki kere beşten beş kere iki sıfır. beş kere bir beş. Elde var bir. Topladık altı. altmış geldi. altmış gelir değil mi? Evet. Bu sıfırı görmedin. Bu sıfırı gel şimdi sayının sonuna ekle. altı yüz T L kazanmışız demektir. Yine, e, paraya kendimizi nasıl dahil ettik? altı yüz lira kazanmışız. Bu çiçekçi altı yüz T L kazanıyormuş. Elindeki demetlerin yarısını satarsa deyip sorumuzu noktalıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşım altıncı soruya geçiyorum. Böyle hızlı hızlı çözüyoruz. İnşallah anlaşılır oluyordur. Ee, oluyor. Tamam. Hadi gel altıncı soruya geçelim.
Bir okulun beşinci sınıf şubelerinde eğitim gören yüz seksen beş öğrencisi vardır. Bu okulda açılan kurslardan sadece birisine gidilebilmektedir ve her öğrenci bir kursa kayıt yaptırmıştır. yüz seksen beş öğrencimiz var. Her biri bir kursa kayıt yaptırmış ve sadece bir kursa gidebiliyorlar. beşinci sınıflardan kırk üç öğrenci resim kursuna, kalan öğrencilerin yarısı müzik kursuna, diğer yarısı da dağcılık kursuna kayıt yaptırmıştır. Tamam. Buna göre müzik kursuna kayıt yaptıran öğrenci sayısı kaçtır diye sormuşuz sevgili arkadaşım. Nasıl bulacağız? Ya bakıyorum toplam öğrenci sayım ne? yüz seksen beş. kırk üçünün nereye gittiğini biliyorum. Resim kursuna gitmiş. Elimde kalan öğrenci sayısını merak ederim. Sen de merak edersin değil mi? yüz seksen beşten kırk üçü çıkartırız. Çıkartalım, çıkartalım. beşten üç gitti. Hocam iki. sekizden dört gitti. Hocam dört. biri olduğu gibi indirdik. yüz kırk iki. Ha, kırk üç öğrenciyi resim kursuna gönderdiğimde yüz kırk iki öğrenci kalmış elimizde. Yarısı müzik kursuna, yarısı da, e, nereye gitmiş? Dağcılık kursuna gitmiş. Tamam. Bize müzik kursuna gideni sormuş zaten. Müzik kursuna kayıt yaptıranları sormuş. Ya sevgili arkadaşım bunu ikiye bölmemiz gerekmez mi? Yarısını merak ediyorum. yüz kırk ikiyi ikiye böldüğüm zaman yarısını bulurum. Yani, e, kaç öğrencinin müzik kursuna gittiğini bulurum. yüz kırk iki bölü ikiden hocam yedi kere iki on dörttür. Çıkart öğrencim sıfır sıfır. Bu ikiyi indir iki. ikinin içindeki bir defa bir kere iki iki çıkarttık sıfır. Çok güzel, buralar sıfır. yetmiş bir geldi. Bu yetmiş bir bizim müzik kursuna giden öğrenci sayımızdır. Hatta bu yetmiş bir bizim dağcılık kursuna giden öğrenci sayımızı da eşittir. Ama bize zaten niye sormuş? Müzik kursuna gidenleri sormuş. yetmiş birdir cevap. yetmiş biri şöyle boyayalım. Biraz sanatsal aktivitelere önem verdiğimizi gösterelim. yedinci soruya geçelim. Gelsin yedinci soru. Hop birik geldi yedinci sorumuz. Yukarıda kısa kenar ve uzun kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu ile karenin çevre uzunluğunun eşit olduğu biliniyor. Bak burada bir tane dikdörtgen vermiş kırmızı. Yandaki şekilde kareymiş. Onun bilgisini sorudan kaptım. Buna göre verilen karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Ben neyi biliyorum? Dikdörtgenimin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani burası sekiz santimetre ise burası da sekiz santimetredir. Burası dört santimetre ise burası da dört santimetredir. Sevgili arkadaşım bu dikdörtgenin çevresiyle karenin çevresi birbirine eşitmiş, çevre uzunlukları. Çevre nasıl bulunur? E, bütün kenarları toplayarak sekiz ile dördü toplayarak başlayalım. sekiz dört daha on iki gelir. Bir sekiz daha üzerine eklediğim zaman yirmi gelir. Bir de dört ekliyoruz. Bütün çevreyi dolanmamız lazım. dört daha eklendiğinde bu arkadaşın çevresi yirmi dört santimetre olarak bulundu. yirmi dört santimetre bizim kırmızı dikdörtgenimizin çevresi. Ama aynı zamanda mavi karemizin de çevresi yirmi dört santimetreymiş. Bana da karenin bir kenar uzunluğunu sormuş. Sevgili arkadaşım karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit midir? Evet. Yani dört tane aynı kenarı topladığımızda yirmi dört gelir mi?
Evet. yirmi dördü dörde bölecek olursak bir kenarı bulur muyuz? Ona da evet. Hemen gel. yirmi dört bölü dört diyelim. yirmi dördü dörde böldüğün zaman altı kere dört yirmi dörttür. Çıkarttık sıfır sıfır. Aa, bir kenar uzunluğumuz neymiş? altı santimetreymiş. Hop buraya altı santimetre yaz. İçime kurt düştü, merak ediyorum. Acaba doğru buldum mu diye endişe ediyorsam şunu yaparım. Derim ki burası altı santimetre, burası altı, burası altı, burası da altı. Çevreler eşit diyor ya. Bunları topladığımda yine yirmi dört gelmeli. Matematik bize yalan söylüyor mu acaba? Hemen bakalım. Hop şöyle sarı rengimi alayım. altı, altı daha on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört. Hiç olur mu? Matematik bize hiç yalan söyler mi? Bir kenar uzunluğumuz altı santimetre olarak bulunur deriz karemiz için ve bu dersin sınav hazırlığımızın son sorusu için. Gelsin mi son sorumuz? Hadi gelsin son sorumuz, son sayfamız. Hop dedik, geldi son sorumuz. Çevre hakkında bilgimizi yoklayabilecekleri gibi alan hakkında da bilgimizi yoklayabilirler. Yandaki şekilde birim kareli zemin üzerine iki tane dikdörtgen verdim sana diyor. Verilen dikdörtgenlerin alanları farkı kaç birim karedir diye sormuşuz sevgili arkadaşım. Dikdörtgen var, birim kare var. İçimiz kıpır kıpır olur. Birim karelerden hareketle biz dikdörtgen alanını bulmayı biliyoruz. Hemen bakalım o zaman. Önce kırmızı arkadaşa yoğunlanalım. Yoğunlaşalım. Ben de Türkçe kalmadı artık. Hop dedik. Bak buradaki alanı merak ediyorum. Alanın şur-, şuranın alanını merak ediyorum yani. Hop dedik. Burayı hesaplamak istiyorsak sevgili arkadaşım birimleri sayalım. Kısa kenar ve uzun kenarı bulalım. Sonra hareket edelim beraberce. Hemen buradaki birimleri sayalım. bir, iki, üç, dört. Aa bak buradaki arkadaşımızın uzunluğu dört birim olarak geldi. Buraya gelelim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Hocam burada da altı birim varmış. Aynen öyle öğrencim. altı birim. E bunun alanı nasıl bulunur? Hocam altı birimle dört birimi çarparak alanı buluruz. altı çarpı dörtten ne gelir? yirmi dört gelir. Demek ki bizim buradaki arkadaşımızın alanı yirmi dört birim karedir. Bak e, kenar uzunluğundan alana geçtiğimde, çevreden alana geçtiğimde birim kare olur. Tamam mıdır? Hı, tamamdır inşallah. Geldim şimdi yan tarafa. Fark merak ediyorum ya. Bunun da alanını hesaplayalım istersen. Buradaki arkadaşımızı da şöyle güzel bir maviyle gösterelim. Bunun alanını hesaplayacağız şimdi sevgili arkadaşım. Hop şöyle boyansın bakalım. Burada kenar uzunluklarına bakalım. Hocam şurası iki birim. Aynen öyle. Buraya gel. bir, iki, üç, dört birim. Bak şurası da dört birim. Böyle kenar birimlerini de yazabiliriz bu arada. dört birim. dört ile ikiyi çarptığımızda alan ne gelir? Bu arkadaşın alanı dört çarpı ikiden sekiz birim kare gelir. Aynen öyle. Bize bunların arasındaki farkı sormuş. yirmi dört birim kareden sekiz birim kare çıkartarak da biz bu farkı bulur muyuz? Tabii ki de buluruz. yirmi dörtten sekiz çıkarttığım zaman alanlar arasındaki fark on altı birim kare olarak bulunur mu? Bulunur tabii ki de. sekiz güzel soruyla Sizleri sınavdan artık ne almaya yolluyoruz? Efendim yüz almaya yolluyoruz. Bir yüz alıp geleceğiz diye yorumlara yazabilirsiniz. Bir yüz alıp geldiğinizde de yorumlara gelip hocam yüz aldık diye de yazabilirsiniz. Şaka bir yana yüz almanızı her birinizin tabii ki isteriz. Ama bazen dikkat hatası yaparız. Bazen tam böyle anlayamadığımız bir konudan soru gelir. Sorudaki cümleyi anlayamayız. Bir yere atlarız, zıplarız. Arada böyle şeyler olabilir. Önemli olan bizim orada gösterdiğimiz gayrettir. Şimdi sınava dair bir çaba gösterdiğiniz, dönem boyunca öğrenmeye dair bir çaba gösterdiğiniz, işte bu alacağınız notlardan tabii ki de daha kıymetlidir sevgili arkadaşım. Ve bu dersimizin sonuna geldik. Senden minicik bir ricada bulunacağım. Ben söylemeyince çünkü e, genelde olmuyor bu şeyler. E, derslerimizin bu şekilde sizlere ulaşabilmesi için abone olup yorum yapmanız, beğenmeniz, arkadaşlarınızla paylaşmanız benim için çok önemli. Çünkü sizin için nasıl yüksek notlar motivasyon kaynağıysa benim de sizlerle olan bu iletişimim, işte beğenileriniz, abone olmanız, yorumlarınız e, beni motive ediyor ve buralarda daha güzel e, dersler hazırlamamda etkili oluyor diyorum. Bu derslerden arkadaşların da faydalansın. Hep beraber yüksek yüksek notlar alın diyorum ve bu dersimi noktalıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoş kal, hoşça kal ve şimdiden iyi tatiller güzel insan. Güle güle.